Çarşı Şam'daydım. Uyudum. Gece kalktım sigara içmek için. Deprem başladı. Ben de soğukkanlı bir şekilde oturdum. Bir baktım bina çökmeye başladı. Enkazın altındayım. Biraz hareket etmek istedim. Şu göğsümün şurasında bir ağrı hissettim. Telefon da cebimdeydi. Telefonu çıkarttım, ışığı yaktım. Şu büyüklükteki bir vida tam şuramda durmuştu yani. Hem depremi kurtardım hem vidayı kurtarmış oldum. İki kere aynı gün ölümden döndüm. Üçüncü gün AFAD geliyor. AFAD ilk gelir gelmez benim oraya giriyor. Benim arkadaşlarım yönlendirme yapıyorlar. AFAD geldikten sonra da ses veriyor. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Ben de başlıyorum. Buradayım. Yerden bir dakika geçiyor, Ahmet buradayım. Ben de artık küfür etmeye başlıyorum. Neyse derken bu olayı da şey anlatıyorum. AFADçılara anlatıyorum. Ya diyorum zaten su yok. Ağzımız yüzümüz kurumuş. Orada bir küfürlü espri falan şey oluyor derken küçük bir yayından çığ oluşuyor derken öyle öyle gidiyor. Milletimiz de işte sağ olsun o anki stresle sıkıntıyla verilen küfüre karşı bir gülümseme, tebessüm oluşuyor derken buraya geldim. Tarsus'tayım. Herkes ilgileniyor. Kalça kemiği. Yarın da sol ayak bilekten kesilecek. 3 tane de trafik kazası geçirdim. 3 ay içinde. Bütün arabaları da hurdaya verdim, sattım. Arabalar paramparçaydı. Yani öldürmeyen Allah öldürmüyor. Sakin olmak en güzeli. Sakin olmazsan gidersin. Eğer ben sakin olmasaydım şu an hayatta değildim. Mutluydum abi ya. Kendime şey yap.
Ahmet buradayım. Ahmet buradayım. Oğlum bir kere duydun, tamam amına koyayım. Anamızı siktin Ahmet, Ahmet, Ahmet. Vallahi.
Vallahi bir şey söyleyeyim, sen hayat dolu bir adamsın ya. On numara bir adamsın abi.
Yani abi tamam, adam yaşıyor mu yaşamıyor mu bakacaksın.
Tabii.
Ama Adamın da anasını sikmeyeceksin.
Tabii. Ahmet abi.